Değerli katılımcılar, hepinize güzel bir hafta sonu diliyorum. Bu videoda Norveç Varlık Fonu portföy sepetine yine bir göz atalım. Güncelleme gelmiş gördüğüm kadarıyla ve bir önceki yayın, yani bundan on bir ay önce yayınlamış olduğum içerikle bugünü kıyaslamanızı da rica edeceğim. Sonrasında şimdi biz gidelim bim nokta no şeklinde adrese ulaşalım ve buradan menü kısmından Investments'a gidiyoruz. View All Investments ve karşımıza bu varlık fonunun yatırım yapmış olduğu ana sayfa bilgileri geliyor. Şimdi dolara çevirelim. Varlık fonunun şu anki değer olarak büyüklüğünü görmektesiniz ve bu büyüklük, yani bir trilyon dolar, iki trilyon dolar civarına kadar büyümüş durumda. yetmiş ülkede on bir bin üç yüz sekiz kalem yatırım aracında bulunuyor. Total Market Value'yu okuyoruz. yedi tane ülkede, pardon yedi e, kıtada altmış dokuz ülkede görünüyor. Aşağıda yetmiş ülke yazıyor. Sebebini araştırırsak buluruz tabii ki. Biz gidelim isterseniz ilk etapta equity'ler kısmındaki duruma bir göz atalım. Şimdi burada equity, yani sermaye olarak yönetmiş olduğu dünya üzerindeki piyasaları zaten haritada görüyorsunuz. Aşağıda da yapmış olduğu yatırımların hangi şirkete olduğunu ve dolar cinsinden büyüklüklerini görüyorsunuz. Burada dolar cinsinden büyüklüğü eğer büyükten küçüğe doğru dizmek amacıyla tıkladığınız durumda karşınıza şu anda en fazla yatırım yapmış olduğu şirketten aşağı doğru azalan şekilde devam eden bir liste gelecek. Tabii ki bu liste oldukça uzun bir liste. Tahmin edeceğiniz üzere bu kadar sermayeyi yöneteceği mümkün olan en geniş sepeti yapmayı planlar. Bizim üzerinde durduğumuz ise, bakın çok dikkat edin, bu yayının başından bu yana henüz Türkiye ile ilgili hiçbir şey söylemedim ve hemen o kısma gelmeyeceğim. Çünkü bu tabloyu hani e, kendi evlatları ya da torunları veya onların çocukları için bilgi kaynağı amacıyla kullanan yatırımcıya ışık tutmaya çalışıyorum. Yoksa bu tabloyu ekrana getirip de bak işte Nvidia almış, ne kadar güzel, iyi bir şirket demek ki değil bu yayının amacı. Ya da sizin sosyal medyada takip edip de karşınıza çıktığı gibi Türkiye'de en çok hangi hisseleri almış, hangilerinde payını azaltmış meselesi de değil. Aslında Bu bize sağlanan kaynağın gerçekten çok kullanışlı bir kaynak olduğunu anlatmaya çalışacağım. İlk önce tabii ki portföy oluşturarak uzun vadeli, yani otuz yıl, kırk yıllık portföylerin temel taşlarını anlamanız için gayret ediyorum. Ben bu tabloya baktığımda value, e, değer olarak dolar cinsinden dizdiğimde gördüğüm şey şu. Şu anda Nvidia en başa geçmiş durumda ve Nvidia'nın bundan önce on bir ay önce yayınladığımda bakın on dört milyon dolarlık bir fon ayırdığını, pay ayırdığını görüyorum. Bugün itibarıyla bu pay elli bir milyar dolar. Tabii ki bu on bir ay boyunca hissedeki değer kazancı da burada kafaya konmalı, dahil edilmeli. Bunu ayırt edebilmek için de yüzde bir nokta otuz ikilik paya sahip olduğunu görüyorum. Varlık fonunun Nvidia'da. Geçtiğimiz tarihte on bir ay önce ise yüzde bir nokta on yedilik paya sahipmiş. Gördüğünüz gibi sahiplik oranını arttırmış. Aynı şekilde ikinci şirket Microsoft ve on bir ay önce Microsoft birinciymiş. otuz milyar dolar yatırımlarıyla şu anda o da elli milyar dolar civarına gelmiş. Ownership, sahiplik oranı ise yüzde bir otuz beş ve daha önceki sahiplik oranı bir nokta yirmi altı imiş. Şimdi bu mantığı güderek siz de hangi şirketlerdeki sahiplik oranını arttırmış bunu gayet rahat ortaya çıkarabilirsiniz. Bu aynı zamanda son bir yıl içerisinde de varlık fonunun aslında reaksiyonunu, yani ne tarafa doğru eğilim gösterdiğini size anlatabilecek bir bilgidir. Diğer taraftan şimdi ben bu tabloya baktığımda direkt olarak ağırlıklı olan sektörün ne olduğunu görüyorum. Siz de görüyorsunuz sanırım. Teknoloji değerli katılımcılar. Yani ben artık bu son birkaç aydır kaç kere teknoloji sektörüne dikkat etmemiz gerektiğini söyledim, hatırlayamam, mümkün değil. Benim söylemem çok mesele değil ama Norveç Varlık Fonu'nun da yatırımlarını ağırlıklı olarak teknoloji sektöründe değerlendirdiğini gayet rahat görüyorsunuz ve tabloyu aşağı doğru devam ettirdik, karşımıza teknoloji şirketleri çıkmaya devam ediyor. Sonrasında artık bakın aralarda geçenlere de dikkat edelim. Consumer discretionary, yani buradaki e, terim Türkçe'de şu: perakende satış, ticaret, ama e, zorunlu tüketim mallarından bahsetmiyoruz. Yani bu yiyecek içecek değil sadece. İhtiyaç duyulan, duyulmayan, lükse giren, girmeyen ne var ne yoksa bu e, ana kalemin içerisinde zaten şirketinde Amazon olduğunu görüyorsunuz. Yani tepeden tırnağa, iğneden ipliğe ne ihtiyacınız varsa karşılayan bir online satış platformu gibi düşünün şirketi ve buradaki dahil olmuş olduğu hizmet sektöründe görüyorsunuz. Öbürü kim? Öbürü Tesla. Tesla da dikkat ederseniz Consumer Discretionary'de bulunuyor. Devam edelim sektörlere. Berkshire Hathaway Financials'ta bulunuyor. Altında J P Morgan Chase var ve o da Financials'ta, sonra yine teknoloji ve sağlık. Sağlığa dikkat edeceğiz. Bunun sonrasında listenin devamında da sık sık karşınıza görürsünüz. Demek ki dünya üzerindeki sermaye akımlarının yatırım tarafını incelediğimizde belli başlı sektörler ön plana çıkıyor ve bunlar yatırım sepetindeki payın en yüksek değerlerini alıyorlar. Ownership'lerde de öyledir. Gerçi çok bağıl bir kavram tabii ki. Daha sonra detayına da girebiliriz. Endüstriyellerde çok fazla bir şey yok görüyorsunuz. Endüstriyel nerede başlıyor? yedi milyar dolarda başlıyor. Ve devamında da mesela Mastercard'ı gidip endüstriyele koymuş. Bu şekilde farklı bir sınıflamada olabiliyor. Mastercard'ı sorsak demez. Ama ben demem yani. Devamında enerji var. Yine health, e, sağlık var. Ve Alibaba geldi. Staples'ta bu, ha Staples'lar şunlar. Bu e, temel ihtiyaçlar. Yani yiyecek içecek gibi düşünün. Orada Nestle'yi görüyorsunuz. Değerli katılımcılar, dikkat ettiyseniz yatırım sepetindeki şirketlerin hepsi oldukça köklü, kurumsal ve sermaye yapıları olarak da hizmet sepeti genişliği olarak da büyük şirket. Yani gidip saçma sapan tuhaf tuhaf şirketleri tuhaf tuhaf ülkelerden bulup çıkarma gibi böyle macera peşinde olmayan bir fondan bahsediyorum. Tabii bu arada hani vermiş olduğum bu bilgilerin o zaman biz de gidelim pazartesi yerlerden Nvidia bulalım da alalım, perşembe günü satarız kafasıyla yaklaşan hiçbir e, yatırımcıya, hiçbir katılımcıya bir faydası yok. Bu bilgiler bakın e, sanırım bu fon yani benim bilebildiğim kadarıyla en az elli yaşında.
Ve ben e, bu meslekte otuz beş senedir varım ve otuz beş sene önce ben bu fonun varlığını biliyordum. Nereden biliyorduk? Tabii ki o zamanlar internetti, işte böyle takaslar, pasta börek grafikleri falan böyle şeyler yok. Nereden biliyoruz? Tahtalarda yaparken karşımıza çıkabiliyorlardı bir. Bunları biz tabii ki bin dokuz yüz doksan birde ben hatırlamıyorum. Yani mesleğe ilk başladığımda elimize böyle dokümanlar geldiğini ama doksan altı doksan yedi senelerinde yavaş yavaş bu dokümanlara ulaşabiliyorduk. Yani o dönemlerin imkansızlığı tabii ki teknolojiyle bugün geldiğimiz nokta kıyaslanamaz. Hatta şöyle söyleyebilirim, çok net bilgidir. Mesleğin o döneminde, yani doksanların ilk yarısında bilançoları da görmüyorduk. Bilançoları bize borsadan brokerlar fakslıyorlardı ve bu fakslar da hani faks odası dediğimiz cihazın bulunduğu odada artık bir balya haline dönüşüyordu. İlk başta birkaç bilanço gelir. Sonra tarih devam ettikçe bilanço sayıları artar. Arttıkça broker'ın gönderdiği faks işte akşam saat beş gibi daha da artar. Eğer başında bir tane office boy duruyorsa iyi, ama office boy da başka bir iş uğraşıyorsa orada biriken faksı sonra bir de ayıklamakla uğraşıyor. Nereden nerelere geldi? Ve artık teknolojinin bize sağlamış olduğu imkanları bilgiyle birlikte kullanmanın bireysel yatırımcı içinde geldiğini düşünüyorum. Yani olayın bu içerikte de öyle. E, Norveçliler bizim piyasadan ne almış abi, ne satmış abi, buna bakmaktan ziyade belli başlı bazı farklı bilgileri de gayet rahat toplayacağınız kullanışlı bir sayfa olduğunu düşünüyorum. Ve bu sayfayı sağ olsunlar sürekli olarak bizlere de açık bir şekilde, yani tüm dünyaya açık şekilde paylaşıyorlar. Kendi e, yatırımcıları ya da katılımcıları için mecburiyetleri var muhakkak ama bu kendileri kendi aralarında da halledebilirler biliyorum. Neyse, biz bu kadar detayına girmeyelim ve sektörlere bakmaya devam edelim. Bir tane real estate görüyorum burada. Şirket bilmiyorum ama beş milyar dolara yakın bir yatırım var. Real estate e, emlak tarafında, daha doğrusu bir Amerikan şirketinin yüzde dört nokta seksen altı halka açık olduğu payın yüzde dört nokta altısını elinde tutuyor bir oran. on dört nokta kırk üç Real Estate'te yine, bu da Alman şirketi. Bunlar dikkat çekici olanlar değerli katılımcılar. Bakın yine real estate genelde demek ki bu emlak şirketlerinin pay olarak fazla bir payını ellerinde tutmayı seviyor. O çıktı ortaya. Ya da tabii ele geçirmeleri daha kolay demek ki hisse senedi Bilmeleri ki bu şekilde arttırabilmiş bu sektör. Yani emlak gayrimenkul tarafında bu şekilde hareket etmesini daha önceki analizlerle aslında kıyaslama imkanı olsaydı, yani bu yayında on bir ay önce eğer o detaya gir çok rahat kıyaslayabilirsiniz. Mesela Nestle'yi görüyorum, dokuz milyar dolar yüzde iki nokta doksan o zamanlar. Ve Nestle'nin geldiği yer beş nokta yedi milyar dolar yüzde yirmi beş. Gördüğünüz gibi yani hangi sektörlerde pay azaltmışlar, hangi sektörlerde paylarını çoğaltmışlar, bütün dünyadaki sermaye akımına göre de düşünmenizi sağlayabiliyor. Bu çok değerli bir bilgidir. Yani sadece mesele oturup da bizim işte Türkiye'de şunu aldı bunu verdi gibi bir yaklaşım kurtarıyor. O çok yüzeysel, çok basit, çok popülist bir içerik olur. Bana sorarsanız amaç sizin en fazla bilgi nasıl elde edebileceğinizi sizle paylaşmak. Devam edelim şimdi. E, yedi, yedi region biz gidelim. Europe'da geçiyor. Ve Türkiye'de merak edilen tablo geldi. Bakın Türk Tuborg'dan çıkmış. Çıktıklarını nasıl anlıyorsunuz? Türk Tuborg'a basın. Bakın gittikçe payları yıllara göre ve sonrasında paylarını arttırmaya bir grafik sergi. Geri dönmeye kalktığımda tekrar aynı yeri mı Türkiye ve buraya tıkladığımda tablo gelir. Şimdi en yüksek Koç Holding'i görüyoruz. Peki Koç Holding'de bu yüz on dört milyar dolarlık yatırım ve sektörü de enerji olarak açık payın yüzde bir nokta on yedisi ellerinde. Koç Holding'deki seyre bakalım. Dikkat edin, yıllara dayalı olarak her iki para biriminde de hem Norveç kronu hem de dolar bazında, Amerikan doları bazında yatırımlarını ne şekilde devam ettirdiklerini görebiliyoruz. Bunun için şirketin üzerine tıklamen, e, tıklamanız yeterli oluyor. Buradan geriye biraz daha nasıl bir K Buradan gidelim. Akbank, BİM, dikkat edin, seçmiş oldukları şirket yine öyle, yani en büyük payı ayırdıkları uyduruk, tuhaf, masa sandalye şirketler değil. Dediğim sebepten ötürü değerli katılımcılar, bunlar uzun vadeli yatırımlar ve sizler uzun vadeli yatırımlarınızı kendiniz için yapmazsınız. Sizden sonraki nesillere bırakırsınız, gerçekten hayatlarını daha rahat sürdürmeleri yatırım gözüyle bu portföyü kullanırsınız ve o tip bir portföyde de gidip de iki sandalye bir masadan oluşan şirketin hissesini otuz sene, kırk sene taşımazsın. Bu kadar basit bir mantıktır ve öyle de değildir. Mesela Koç Holding. Koç Holding geçtiğimiz iki bilanço döneminde, bakın son iki çeyrekten bahsediyorum. Bu çeyrek değil, bundan önceki iki çeyrek. Her ne kadar mali yapısı, finansalları bozulan bir yapı sergilediği bizler orta vadeli yatırımlarımızda tercih etmemiş olsak da buradaki fon aslında o şekilde davranmamış. Yani Koç Holding'i dediğim sebepten ötürü ve paylarını hani çok da böyle aman aman yarıya indirdim, çeyreğe indirdim şeklinde bir yaklaşım yok. Çünkü sebep adamın bakış açısı üç yıl, beş yıl yatırım süreleri için değil. Diyorum ya otuz yıl, kırk yıl, yani ben elli yaşında olduğunu düşünüyorum minimum bu fonun ve en az otuz senedir ben biliyorum. Çünkü tahtalarda yollarımız kesişiyordu. O zaman o dönemlerin tabii çok cafcaflı Ereğli tahtası gibi mesela tahta sürekli kesişiyorduk. Bunları görebiliyorduk tabii ki teknolojinin biraz ilerlemesi ve o zamandan bu yana insanlarla birlikte biz çok aynı tahtada geziyoruz. Gördüğünüz gibi banka girip çıkıyoruz. BİM, Garanti, Asel, Hava Yolları. Hangisinde yoksunuz? Bakın hepsinde varsınız bunun. Bu adamlar da var. Ama bu adamlar zannedildiği gibi böyle hani bazı yazılı, sosyal, çizili, görsel medyada anlatıyorum ya, bu işte takası şu kadar falan bilgilerini verirken Norveç Varlık Fonu'na baktığınızda yani otuz sene önce de Türk Hava Yolları vardı burada, yine var. Anlıyorsunuz. O yüzden bu Türk Hava Yolları hissesinde Norveç Varlık Fonu'nun gidip de bu hafta mal satıyor olması size hiçbir şey ifade etmemelidir. Bu tahtadan ya da şirketteki paylarını azalttıkları anlamına gelmez. Öyle bir haftalık, üç günlük, beş günlük işlemlerle bu varılmaz diye size sürekli anlattım. Çünkü otuz sene önce de bu adam buradaydı.
Anlatabiliyorum değil mi yaklaşım tarzını? Yani bu gibi köklü büyük fonların, uzun vadeli yatırım fonlarının gelip de peki tahtada olduğu gördüğünüz o günlük işlemler, bir aylık işlemlerle sonuca varmak, tekrar söylüyorum, mantıklı değildir. Hata yaparsınız. Yani yanlışa sevk. Devam edelim bakalım. Şimdi on bir ay önceki görün şeyle, içerikle hali bekleyebilecek datamız var. Biraz burada Türkiye'ye geçmişim. Türkiye'de ak sıralı mı değil. Bunu sıralı hale koymuşum. Biraz daha devam edelim. Evet. beş milyon dolarlık Koç Holding hisseleri var. O zamanlar ve yüzde sıfır seksen dokuzmuş. Şu anda dört yüz on beş milyon dolara gelmiş. Sahiplik oranları da artmış gördüğünüz gibi. Keza yine diğer şirketlerde pay mesela ya azalmış. Şurada bakarız. Bank var yine üçüncü sırada, İş Bankası var o zamanlar. Ve İş Bankası gördüğünüz gibi yok. Akbank burada, BİM yine burada. Garanti gelmiş. Garanti burada gördüğünüz gibi yokmuş. Bayağı bir yokmuş. Görüyorum hala gördüğünüz gibi bir şeyler olmuş. İş Bankası oradan kaybolmuş. Garanti gelmiş. Turkcell, Hava Yolları, T A V, Migros, Kola. Kola'daki durumlarına bak. Görüyorsunuz değil mi yatırım tutarlarını yıllara göre ne şekilde seyrediyor. Bu Coca-Cola'daki yatırımlarının ne, hangi dönemler varlar yoklar. Bunların hepsini görebiliyorsunuz. Devam edelim. Burada yine biz Ford Oto, Tüpraş, bunlar değişmiyor. Bakın İş Bankası burada. Devam edelim. M L P, Healthcare. Yine bizde de aynı durum. Biz teknolojiye girmediklerini görüyorsunuz. En azından ilk on on beş hissede yoklar. Teknoloji yatırım yapabildikleri en yakın bulabildiğimiz en yüksek yatırım tutarı Link bir seksen halka açık oranın Norveç var görünüyor. Telekom, sonra yine teknoloji yok, logo ve yine teknoloji Hitit. Yine dikkatinizi çekmesi gereken şey şu. Çok yeni böyle bebek hisse dediğimiz şirket hisseleri teknolojide bulunmuyor. Bir Odin'i gördüm. O benim için Link ve logo dediğimiz gibi biz piyasanın eski şirketleri halka açıklık sebepli olarak söylüyorum. Endüstriyelde var. Burada yukarıda e, dikkatimiz İlk kısım zaten bizim piyasanın en büyük şirketlerinin bulunduğu yer. Şöyle oluyor değerli katılımcılar. Fon eğer bütün dünyada yatırım yapıyorsa tabii ki tahtalara rahat girip çıkabilmesi de önemli bir kriter onlar için. O yüzden köklü kurumsal büyük şirketleri tahtaları derin olan şirketleri tercih ederler. Ve sonrasında da iyi yapısı sağlam sektörlerde olan düzgün şirketlerden de seçimlerini yaparak yatırımlarını yönlendiriyorlar. Siz bu arada tabii hangi şirketler olduğuna da bakmaya devam etmişsinizdir. Enka, Türk Traktör, Ereğli ve buradan sonrası zaten büyük şirketimiz. Daha doğru. Tabii burada dikkat çekici olan M L P var. Medical Park. Buna dikkat çekmeye devam ediyoruz. Sanırım on bir önceki o yayında da ben Medical yine konuşmuştum, öyle hatırlıyorum. Çünkü dikkat çekici sektörel manada, şirket manada, yatırım olarak ve sahiplik oranı olarak genel görünmüyor Norveç'in bakış açısı. Bir taraftan iş var burada. Mavideki pay yüzde bir seksen gelmiş. Çünkü bakın üç nokta seksen sahiplik oranları on bir ay önce. Şimdi mavi analizlerinde benim anladığım husus var. Yani o husus şu şekilde, ben size bunu bu düşüşün, yani tabii ki tarihlerine göre de bakmak lazım. Bu düşüşün normal vatandaş satışını anlatmış. Hangi mavi analizinde olduğunu hatırlamıyorum. Ya bir öncekidir ya ondan öncekidir. Dolayısıyla bakın bu düşüşün manası aslında adamların yapmış olduğu yatırım tercihleriyle de ilgili. Demek ki bu aradaki yüzde iki civarında olan, evet yüzde iki civarındaki fark o bölgedeki boşaltma gerçekleşmiş olabilir. Eğer bir takas analizi yapacaksanız o zaman şu şekilde baktığınızda bir anlam kazanır. Mavinin takasında işte Temmuz iki bin yirmi dört itibaren ve oturana kadar, yani on beş Mayıs yirmi beş, yani Mayıs yirmi beşe kadar olan şu periyottaki takasları incelersiniz. Orada gidip göreceğiniz gerçeklerden bir tanesi benim size olacak, değil mi? Eğer bir takas analizi yapıyorsanız bu tip yaklaşımla sonuca ulaştığınızda o sonuç işinize yarar. Yoksa önce neymiş de bir hafta önce kim ne alıyor? Gerçekten popülist yaklaşımlar olmaktan başka bir yere. Bu arada değerli katılımcı bitti. Yani kırk yedi tane şirkete yatırım yapmış.
Şu mı? Orada da kırk yediymiş. <laughs> Yani değişmemiş, durmamış. Ama sondaki şirketler E, çok da fazla böyle Kocaer yirmi bir şimdi var mı? Burada yüz yirmi üç. Basic Materials, yani sektör tercihlerinin de değiştiğini fark edeceksinizdir. Eğer tabloyu böyle detaylı bir şekilde incelerseniz Kocaer'de ne zaman düştüklerini gayet rahat görebiliyorsunuz. yirmi beş yılı Norveç Varlık Fonu Kocaer'de pozisyon azaltı, pay düşürdüğü dönemmiş. Bunu yani üç yıl arka arkaya payını yukarı yönlü götürürken son sene son sene düşürdüklerini görüyorsun. Evet, bunun haricinde başka sona doğru tabloyu acaba sona getirmiş miyim? Burada kalmış da anlatmak. Bu içerikte çok dikkatinizi çekmesi gereken aslında bu tabloyu nasıl kullandığınızda daha çok verim alabilirsiniz. Bir, iki, bir büyük köklü, yaşlı bir fonun ve uzun vadeli taşıma zihniyetinde olan bir fonun yaklaşım tarzıyla da ilgili size bir bilgiyi verir. Buraya Tera geldi. Acaba o zaman var mıymış? Buna bir bakmak büyük yok. Şu anda bir elli on altı. Ne şekilde bakmanız gerektiğini anlayabildiyseniz değerli katılımcılar, bu iyi bir kaynak. Dediğim kalemde iyi bir kaynak. Yani uzun vadeli olarak bir portföy nasıl zamana göre, döneme göre sektör değişikliği yapılır. Ben bu iki bin yirmi üç pardon on bir ay önceki yayından daha öncekisinde de yaptığımı hatırlıyorum. Yani en azından üç tane farklı döneme geçmişe ve bugünkü iki tane artı bir bu üç tane portföy dağılım tablosunu inceleyebileceğiniz data oluşmuş.
Kanalımda yine aynı şekilde bir önceki yayında mevcuttur. Evet, değerli katılımcılar, bu içerikte paylaşmaya çalıştığım biraz daha farklıydı. Bir portföye nasıl bakılır? Köklü bir fonun portföy oluştururkenki tercihlerinin zamana göre değişimi, sahiplik oranlarındaki değişimi ve daha da önemlisi belki daha büyük bir ölçek düşündüğünüzde de tüm dünyadaki sermayelerini yatırım içerisinde sermaye oranlarını nasıl yapıyorlar ve hangi ülkelerde, hangi sektörlerde yoğunlaşlar, bunlar açısından çok değerli bir kaynak. Ayırdığınız zaman için teşekkür ediyorum. Sonraki yayınlarda görüşene kadar sağlıkla, huzurla, mutlulukla kalın. Hoşça kalın.